Evet, UMass Lowell kampüsündeyiz. Hasan hocamızı, Hasan Basri hocamızı yakaladık. Kendisi MIS'te, Management Information Systems'da doktorasını bitirdi diyebiliriz artık. Çok az bir şey kalmış hocam.
Yani bitirdi artık Ağustos'ta inşallah.
Hocamızı yakalamışken Amerika'daki akademik hayatı biraz soracağız. Amerika'daki yaşamı soracağız. Yönetim bilişim sistemleri MIS'in Amerika'daki durumunu soracağız. Doktora nasıl yapılır, neler yaşanır, sıkıntılar nelerdir bunları soracağız. Biraz kendi çalıştığı alandan bahsetmesini isteyeceğiz. Doktora konusuyla ilgili bahsetmesini isteyeceğiz. Neler çalışılıyor şu anda Amerika'da yönetim bilişim sistemlerinde ondan biraz bahsetmeye çalışacağız. Bir de genel olarak üniversiteyi de soracağız. Çünkü belki bu üniversiteyi düşünenler olabilir.
Evet.
Lowell'a, Boston'a yakın bir yerlere, Massachusetts'e gelmek isteyenler olabilir. Biraz da bunları sormaya çalışacağız. Evet hocam başlayalım. Öncelikle sizin birazcık hikayenizi dinleyelim. Nerelerden geldiniz? Neler geçti başınızdan? Buraya gelene kadarki serüveniniz nasıl gerçekleşti?
Hocam ben size hoş geldiniz diyeyim UMass Lowell'a.
Hoş bulduk hocam.
Benim Amerika'ya geliş sürecim akademik hayata geçmeye karar vermemle oldu. Aslında önce ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde başladım akademik hayatıma. Ve lisans Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezunum ben.
Lisans nereden hocam eğitim?
Orada da MIS ile alakalı dersler seçmeli dersler olarak alıyordum. Yüksek lisansta biraz daha yönetime ilgi duydum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde işletme mühendisliğinde yüksek lisansımı yaptım.
Yüksek lisans yaptım.
Ne kadar bu iki alan birbirine yakın da olsa orada bilimsel hazırlık denilen bir ilave yıl da oluyor. Burada da faydalı dersler aldım.
Hı hı.
3 yıllık bir yüksek lisans programı olmuş oldu yani.
Sonra yüksek lisanstan sonra akademisyenliğe karar verdiniz.
Akademisyen yüksek lisans sürecinde tabii ben araştırmaya, research'e yatkınlığımı daha da keşfedince birkaç yayın girişimim de olmuştu.
Yoksa süreçte.
Akademik hayatının içerisinde bir süre sonra bulmuş oldum kendimi. Ve bu işi yapmaya karar verince en güzel başlangıcını özellikle benim MIS alanında da Amerika'da olacağı düşüncesiyle buraya gelmiş bulunduk Amerika'ya.
Süper hocam. Peki akademik kararı verdiniz. Buraya nasıl başvurdunuz? Biraz o süreci anlatır mısınız? Yani bir öğrenci mesela diyelim ki biraz da tecrübelerinizden de faydalanarak şimdi lisansta mı Amerika'ya gelmek istiyor, burada okumak istiyor, tecrübe etmek istiyor.
Hı hı.
Lisansta mı başvursun, yüksek lisansta mı başvursun, doktorada mı, bunlara başlarken mi, okurken mi, bitirdikten sonra mı? Ve sizin hayatınız nasıl şekillendi? Biraz onu.
Aslında Amerika'da güzel bir imkan. Öğrenciler lisans sonrası birçok programa doğrudan başvurma imkanları da var doktoraya. Yani yüksek lisans yapmaları zorunda değil. Ama yüksek lisans tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Buradaki hocalar da eder. Çünkü o bir geçiş süreci sağlıyor. O araştırmaya ufak ufak başlamış oluyor yüksek lisans sürecinde. Dolayısıyla yüksek lisans sonrası belki biraz daha sağlıklı bir süreç olur Amerika'ya gelmek. Ama bu süreç nasıl başlar? Gerçekten uzun soluklu bir süreç. Yani olabildiğince erken karar verebilirlerse adaylar daha faydalı olacak.
Hı. Mesela lisans seviyesinde bir öğrenci Amerika'da yüksek lisans yapmak istiyor. Ne yapması lazım hocam?
Öncelikle İngilizcelerini sadece kağıt üzerinde değil, pratik olarak olabildiğince sağlam tutmaya çalışmaları lazım. Bunun için hatta pratik anlamda Amerika'ya akademik bir programla gelme öncesi kısa süreli bir gelmelerini tavsiye edebilirim.
Gezip görsünler biraz.
Gezip görsünler, turistik olarak gelebilirler veya belki bir aylık bir dil kursu programına katılabilirler. Bu süreçte hem kültüre aşinalıkları, nasıl yapabilip yapamayacaklarına dair.
Siz öyle bir önceden geldiniz herhalde.
Tabii benim daha önce bir work and travel tecrübem oldu.
Hı hı. Tavsiye eder misiniz bunu?
3 ay kesinlikle tavsiye ederim. Aslında orada bir özgüven açısından çok faydası oldu Amerika'ya gelip tanıyınca. Yani doktora da ben burada rahatlıkla yapabilirim. Bir kaygılarımı, korkularımı gidermiş oldum açıkçası.
Yaşanabilirmiş burada yani.
<laughs> Tabii tabii da gayet. İngilizce de tabii biraz daha geliştirme imkanı oluyor. Örneğin 3 ay iyi bir süre. Bunlar hepsi avantaj gelip görmeleri.
Peki sonra sınavlar var mı girecekleri veya not ortalaması önemli mi?
Tabii şimdi girecekleri alan not ortalamaları önemli. Öncelikle 3'ün üzeri genel olarak söyleyebilirim.
Şart gibi neredeyse.
Şart birçok birçok yerde 3 ve 3.20, 3.30 okula göre değişebiliyor ama genelde bir 3 üzeri ortalama. Ama ortalama kadar da önemli olan sınavlar var.
Hı hı.
TOEFL en başta geliyor. Yani bütün okullarda. Bazı okullar IELTS kabul etse de Amerika'da özellikle birçok okul TOEFL gerektiriyor.
Hı hı.
Mühendislik alanında puanlar biraz daha düşük olabiliyor. Korkmasın <laughs> adaylar. İşletme alanında biraz daha yüksek açıkçası onu söyleyebilirim.
Yönetim bilişim burada işletmeye giriyor herhalde.
Yönetim bilişim evet işletme alanına giriyor. O yüzden İngilizceler burada biraz daha önem kazanıyor. Yani genellikle 90 ve 100'ün üzeri 120 üzerinden TOEFL değerlendiriliyor. Bir puanları olmasında fayda var. Evet.
Sonra TOEFL dışında sınav var mı?
TOEFL tabii burada GMAT ön plana çıkıyor. Türk öğrenciler genelde bu sınavlarda açıkçası TOEFL dışında çok zorlanmıyorlar. Biraz verbal kısmı biraz daha zorlayıcı olabiliyor ama sayısal kısmında bu sınavların çok o kadar.
Zaten test tekniğiyle yetiştiğimiz için yıllarca.
Evet, test tekniğiyle ve soruların gerçekten seviyesi Türkiye'de eğitim sisteminin farklılığından dolayı da çok yüksek değil. Ayrıca bir de GRE sınavları var teknik bölüme girecek olanlar için.
Hı hı.
İkisi sınavdan biri başvuracakları bölüme göre.
Birbirinin yerine geçiyor mu? Mesela ben GRE'ye girdim. GMAT isteyen yerde GRE'yi kullanabilir miyim?
Bazı okullar ikisini de kabul ediyor ama işletmede genellikle GMAT evet yani şart.
GMAT şart gibi. Peki sonra başvuru mu yapacağız hocam? Nasıl işleyecek süreç?
Öncelikle iyi bir ön araştırma yapmaları gerekiyor. Yani çok fazla doküman gerekiyor başvurmak için. Web sitelerinden takip edebilirler hangi okullara başvuracaklar. Okulların kendi web sitelerinde duyuruları olabiliyor ama ayrıca böyle doktora öğrencisi alımı yapacak okulların ilanlarının yayınlandığı bir takım iş ilanı gibi adeta web siteleri var. Bunları araştırıp takip edebilirler.
Ama bu doküman hazırlama kısmına yeterince uzun zaman ayırmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sizin o okula uygun bir aday olduğunuzu belirleyecek gösterge bu dokümanlar oluyor. Yani sadece sınavlarınıza bakarak sizi almıyorlar. Bu dokümanlarınızı gerçekten okuyup inceliyorlar. Burada essay, statement of purpose, yani amaç mektubu diye belirtebiliriz.
Hı hı.
Yazması gerekiyor öğrencilerin ve bunu gerçekten İngilizcesinin gayet güzel olması gerekiyor yazımının. Hem kendinin neden o okulu istediğini hem de o okula ne katkıları olabileceğini bunlar da çok iyi bir şekilde anlatması gerekiyor öğrencilerin. Bunu yaptıkları takdirde büyük bir avantaj elde ederler.
Evet hocam. Peki bir şekilde geldiler buraya.
Hı hı.
Sonra üniversiteden ne beklerler ve üniversite onlardan ne bekler? Böyle bir arada protokol oluyor mu?
Elbette. Amerika'daki üniversitelerin kültürü farklı bu anlamda Türkiye'den. Şöyle söyleyebilirim. Gerçekten o okula değer katmanız bekleniyor. Ama sizin üzerinize yatırım da yapıyorlar. Yatırım. Örneğin ben 4 yıllık sürecimde ilk 2 yılı ben üzerinde ciddi anlamda yatırımın yapıldığı yıl. Çok fazla bir beklenti yoktu. Bu ilk 2 yılda daha çok beklentin derslerini iyi tutman, iyi ilişkiler kurman, okulun kültürünü tanıman. Gerçekten birçok okulda da böyledir sanıyorum. Okul çok destek oluyor bu konuda. Her türlü desteği veriyorlar. Fakülte yeterli desteği veriyor. Bu süreci atladıktan sonraki 2 yılda da gerçekten sizin okula verme dönemi başlıyor. Yani burada ders verme imkanım oldu tam dersin.
Bu bir avantaj tabii.
Bu bir avantaj. Benim açımdan da avantaj. Okul, üniversite açısından da avantaj. Gittiğiniz okul araştırma okulu mu? Eğitim ağırlıklı okul mu? Teaching mi, research mu okul? O da çok önemli. Beklentiler bu iki farklı yönde dallanıyor. Biraz farklı beklentiler olabiliyor. Benim geldiğim okul UMass, ikisinin karışımı olan bir okul. Hem araştırma yapmanız bekleniyor, hem de TA olarak, yani derslerde asistan olarak ayrıca ya da derse hoca olarak vermeniz şeklinde bir beklenti oluyor burada.
Peki biraz da onları açalım isterseniz hocam.
Tabii.
TA nedir? RA nedir?
Hı hı.
Nasıl bu pozisyonlar alınır? Avantajı dezavantajı nelerdir?
Hı hı, hı hı.
Siz ikisini de tecrübe ettiğiniz için soruyorum.
Evet, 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 kesinlikle.
İkisini de karşılaştırabilirsiniz belki.
Bu genelde zaten bir doktora öğrencisinden beklenen bu ikisinden ya biri ya ikisinin karışımı şeklinde oluyor.
Hı hı.
Okulun, üniversitenin beklentisine göre, hangi grup bir üniversite olduğuna göre.
Öncelikle nedir hocam? TA nedir? RA nedir?
Hı hı. TA, Teaching Assistant dediğimiz daha çok öğrencinin derslere girerek hocalara yardımcı olduğu ya da hocanın yerine derse girdiği, hatta bazen sözleşme TA'de olsa Sözleşmeli hoca sıfatıyla derse girdiği bir pozisyon oluyor.
Hı hı. Hı hı.
RA'de de sizden araştırma yapmanızı bekliyorlar. Research Assistant olarak geçiyor. Burada derse girmek yerine belli bir alanda hocanızın öncülüğünde ya da belli bir labda, hangi alanda olduğunuzda. MIS'te genelde bize çok yönetim bilişim sistemlerine çok lab uygulaması yok istisnalar dışında.
Laf yok.
Bu şekilde iki grupta dallandırabiliriz. Yani ayırabiliriz bu ikisini.
Nasıl peki bu pozisyonlara başvuru mu, iş gibi mi, nasıl işliyor bu işler?
Başvuru süreci aynen bu bahsettiğim bu dokümanların hazırlanıp genelde bu dokümanlar
Yani önce öğrenci olacaksınız ama değil mi? Şart o.
şöyle, aslında bunlar genelde birlikte oluyor. Yani doktora sürecine girmeniz demek, öğrenci olmanız demek, aynı zamanda bu RA ya da TA olmanız gerek. Çünkü şu öğrencilerin ben burada Amerikan bursuyla, üniversitenin bursuyla geleceklerini varsayarak söylüyorum. Burada üniversite size eğitim masraflarınızı karşılıyor. Ayrıca belli bir ödeme yapıyor, aylık ödeme yapıyor, maaş veriyor elbette.
Maaş veriyor.
Bazen burs olarak geçiyor, bazen maaş olarak geçebiliyor.
Ama bunun dışında ben kendim paramı ödeyeceğim. Bunu istemiyorum da denilebiliyor herhalde.
Bu denilebiliyor.
Veya Türkiye'den bir fund değil.
Yalnız bu çok yaygın değil. Özellikle doktora da bu yaygın değil. Çünkü sizden beklentileri var. Bu ne zaman da biraz daha iyi? Part time olarak, yarı zamanlı olarak bazı öğrenciler çalışmak istiyor. Bu esnada hem de doktora yapmak istiyorlar. O şekilde yarı zamanlı olarak ama tam zamanlılarda ödeme okullar çok büyük oranda yapıyorlar.
Sonra başvurunuzu yapıyorsunuz. Kabul alırsınız.
Tabii, bunun genellikle çok erken başlıyor, o var.
Başlıyor.
Şimdi örneğin Eylül ayında dönem veya Ağustos ayında başlayacak dönemin başvuruları önceki yılın Ocak ayından olabiliyor. Bu kadar uzun bir süreci var. Dolayısıyla bu başvuru süreçlerini internet üzerinden dokümanlarını hazırlayarak sınavlarının çok daha önceden hazır olması şeklinde hepsini teslim ederek başvurularını yapabilirler. Ve çok sayıda okula başvurmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani gerçekten kabul almak, yeterli altyapı, yeterli hazırlığı yaptıysanız çok zor olmamakla birlikte rekabetin yüksek olduğunu düşündüğümüzde o kadar kolay da değil gerçekten.
Peki doktor hayatı nasıldır hocam? Amerika'da doktora yapmak zor mudur? Veya zorlukları da belki güzel yanları da var. Güzel yanları ve zor yanları nasıl, şöyle bir iki dakika içinde, zor bir soru olduğunu biliyorum belki yılların çünkü birikimi var ama şöyle özetleyin desek neler söylersiniz satır başı şeklinde.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Elbette. Gerçekten zorlukları oluyor. Bu anlamda akademik rekabet çok yüksek. Çok sayıda öğrenci sizle birlikte doktora yapıyorlar ve birçok okulun gerçekten standartları yüksek. Ne kadar olursa olsun ilk geldiğinizde bir adaptasyon süreci oluyor. O özellikle ben o adaptasyon süreci çok uzun sürmedi bende. Bir 6 ay falan belki okulu, çevreyi tanıyarak. O birçok yerde olabilir aslında. Amerika'ya has bir şey de değil belki. Avantajlarına gelirsek Çok kültürlü bir ortamdasınız. International dediğimiz, özellikle burada Massachusetts'te, Lowell'da, Boston civarında her tür milletten insan, Çinli, Hintli, Kamboçyalı, Türk, <laughs> çok kültürel anlamda karmaşık, iç içe geçmiş bir doku yapısı var. Akademik hocalar anlamıyla da böyle, öğrenciler anlamıyla da böyle. Bunların hepsini harmanlanarak siz de yaşıyorsunuz. Çok güzel bir tecrübe kesinlikle.
Peki üniversitelerin imkanları nasıl biraz Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman?
İmkanlar genelde burada, burası devlet üniversitesi örneğin. Vakıf üniversitelerinin belki burada da biraz daha farklı olabilir ama devlet üniversitesi bile olsa öncelikle öğrenciler ciddi bir para ödemek durumundalar burada. Devlet %60 gibi bir oranda destek verse de bu bütçeler
%60 öğrenciye vermiyor.
tabii üniversite bütçesine veriyor.
Üniversite bütçesine veriyor.
Öğrenciler dolayısıyla daha düşük bir ödemeyle eğitimlerini sürdürebiliyorlar. Devlet üniversitesinin farkı o şekilde olmuş oluyor. Üniversitenin araştırma imkanları çok ciddi manada destek veriyorlar. Örneğin konferanslara ciddi manada destek veriyor. Hatta bu beklentiler içerisinde doktora örneğin tezinizi hazırlarken 3 makale üzerinden oluyor. Dolayısıyla en azından 3 tane de konferansa gitmenizi, orada yayınlar yapmanızı, international, saygın konferanslar bekliyorlar. Ama bunlara yeterli finansal desteği de rahatlıkla bulabiliyorsunuz.